Kocaeli'nin Körfez ilçesinde üç çocuk annesi kadın evinde ölü bulundu. Kadını öldürdüğü iddiasıyla gözaltına alınan erkek arkadaşı, çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Edinilen bilgiye göre, Esentepe Mahallesi Rüzgarlı Sokak'ta ikamet eden üç çocuk annesi Nuhbe Yılmaz evinde ölü bulundu. Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan inceleme ve araştırmalar sonucu genç kadını öldürdüğü iddiasıyla C Y E isimli erkek arkadaşı yakalanarak gözaltına alındı. Zanlı, işlemlerin ardından sevk edildiği adli makamlar tarafından tutuklandı.
Mı? Aşk kolaydır, aşksızlık mı?
Geriye söylediği şarkılar kaldı.
Ben bir gurbet türküsünde, akşamın mavi örtüsünde, öyle durmuş bekliyordum geçmeyenler köprüsünde. Ah şu eller, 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 gurbet eller yetti gayrı.